Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Mızrak. Düzce Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Elektrik Elektronik Mühendisliği 4. sınıf öğrencisiyim. Bugün EEM435 kodlu Elektrik Tahrik Sistemleri dersinin dişli kutuları kısmının, yani 9. ünitenin anlatımını yapacağım. Öncelikle başlıklarımıza bakalım isterseniz. Dişli kutuları. Dişli kutuları iki parçaya ayıracağız bugün. Planet servo dişli kutuları ve sonsuz dişli hız düşürücüleri. Bunlardan bahsedeceğiz. Burada görsellerimiz var. Gerekli bilgilerimiz var. Bunlara ek olarak da ben ayrı araştırmalar yaptım. Onları da anlatacağım. Gerekli görseller üzerinden bu durumları daha da detaylı inceleyeceğiz. Dişli kutuları redüktörlere geçmeden önce ben sizlere sistemin nasıl işlediğini göstermek istiyorum. <clears throat> Öncelikle dişli kutuları dediğimiz kısım bu kısımda bulunuyor. HMI kısmından operatör gerekli bilgileri girer, istenilen durumları girer HMI sistemine. Buradan Motion Controller bu sistemi bilgileri alır. Bu bilgileri alır, analiz eder üzerindeki kartlar, entegreler, çipler sayesinde gerekli sinyallere dönüştürür. Bu gerekli sinyaller aktüatörleri yürüten motor drivers, yani sürücülere göndermiş olur. Bu sürücüler sinyalleri analiz ederek gerekli hız, tork durumunda değerlendirir ve aktüatörleri harekete geçirir. Aktüatörler içerisinde transmisyon mekanizm, yani iletim mekanizması kısmı bulunur. Bu kısım içerisinde dişli kutuları vardır. Bugün ondan bahsedeceğim. İletim mekanizması ise yüke aktarılır. Yük bu kısım aracılığıyla gereken hareketi almış olur. Gerekli sensörler aracılığıyla entegreler ya da gerekli kodlamalar yapılarak yükün durumu bir geri besleme aracılığıyla motion controller'a gönderilir. Bu duruma göre gerekli hizalama ya da konumlandırma yapılır. Genel kısmımız buydu. Dişli kutuları hızı azaltmak ve torku arttırmak için motorlara dişli kutuları bağlanır. Az önce bahsettiğimiz gibi motorlara dişli kutuları bağlanıyor. Bu dişli kutularının diğer ucunda ise yükümüz oluyor.
Bu yük istenilen şekilde hareket ettirilebiliyor. Sonuç olarak daha küçük motorlar daha büyük yükleri taşıyabilir. Bir dişli kutusu aynı zamanda makine tasarımcısının atalet oranını ayarlamasına da olanak tanır. Şimdi konumuza devam etmeden önce sizlere ataletin ne olduğundan kısaca bahsetmek istiyorum. Şöyle bir araştırma yapmıştım. Atalet, planet dişli kutuları ve sonsuz dişli hız düşürücüleri ile ilgili. Öncelikle atalet kısmına bakalım. Atalet dediğimiz durum bizim için olumsuz bir durumdur. Kullandığımız motora daha fazla güç harcamasına, ısınmasına, hatta daha fazla atalet görülen durumlarda ise ark oluşturmaya kadar olumsuz durumlar teşkil eder. Eylemsizlik diğer adı bunun. Newton'un bir kanunlarından bir tanesi oluyor. Maddenin harici bir kuvvet tarafından değiştirilmediği sürece mevcut hareketsiz veya düz bir çizgide düzgün hareket halinde olmaya devam ettiği bir özelliktir. Celera Motion standart motorları bir silindire çok benzer. Burada ataletin bir sistem üzerinde örneği verilmiş Celera Motion diye standart rotorları. Bir silindir için eylemsizlik formülü, bu silindir için geçerli bir formül. Yoğunluk çarpı 1.57 çarpı uzunluk çarpı rho üzeri 4 eksi r üzeri 4. Burada yoğunluk malzeme yoğunluğu, uzunluk rotor silindirin uzunluğu, rho rotorun dış yarıçapı ve r iç yarıçapıdır. Burada tamamen silindirin dediğim gibi atalet örneği verilmiş. Rotorlarımız mıknatıs malzemesi ve çelikten birleştirildiği için her birinin yoğunluk ortalaması alınabilir veya iki eylemsizlik ayrı ayrı hesaplanabilir ve birlikte toplanabilir. Atalet durumu bu kadardı. Devam ediyoruz. Evet. Atalet oranı toplam yük ataletinin motorun ataletine oranıdır. Bir tasarımda dişli kutusu kullanıldığında yansıtılan yük ataleti dişli kutusu oranının karesi kadar azaltılır. Dişli kutularının gerekli diş oranı var. İşte 35'e 1, 70'e 8 ya da 50'ye 3 tarzı diş oranları var. Bu kısımda sizlere dişli kutularını görsel olarak göstermek istiyorum arkadaşlar. Şu şekilde dişli kutularımız var. Özel dişli kutuları. Konik dişli kutularımız var. Daha sonra işte araba motorlarında kullanılan dişli kutularımız var. <clears throat> Bu şekilde dişli kutularını adlandırıyoruz. Bunlar doğrusal hareket de yapıyor oluyor bazen. Bazen silindirik hareket yapıyor. Bazen 90 derece dik açıda hareket yapıyor. Önümüzdeki sunumlarda zaten bunları göreceğiz, 90 derece dik halini. <clears throat> Devam edelim. Genellikle bir motor ve dişli kutusu kullanmak doğrudan tahrik için bir büyük motor kullanmaktan daha ucuzdur. Bunu şöyle yorumlayabiliriz. Verim durumuna bakarız öncelikle. Bir büyük motorun verimi birden fazla aynı işlemi birden fazla yapan motorun veriminden daha düşük olur. Buna neden diyecek olursak, bir yükü hareket ettirebilmek için bir motor kendisi başına hareket eder ve bu durumda motor ısınabilir. Daha sonra ömrü azalabilir çünkü tek başına hareket ettiriyor bu durumu. Bu durumu hatta atasözlerimizden bir elin nesi var, iki elin sesi var <laughs> şeklinde de adlandırabiliriz. Diğer durumda ise, yani şu durumlarda ise tek tek transmisyon mekanizmasının yapacağı işi birden fazla dişli yapıyor. Burada üzerine binen yükü, ondan sonra ısıyı azaltmış bulunuyoruz büyük dişli durumuna göre. Hareket kontrol uygulamalarında kullanılan en yaygın dişli kutuları ikiye ayrılıyor. Planet servo dişli kutuları, sonsuz dişli hız düşürücüleri olarak. Planet servo dişli kutuları, planet dişli kutuları genellikle servo motorlarda kullanılır. Servo motorlara kolay montaj için standart boyutlarda mevcutturlar. Planet dişli kutuları daha yüksek çıkış torkları ve daha küçük boyutlar sunar ancak maliyeti daha yüksektir. Şöyle görsellerine bakalım isterseniz. Ayrıca bununla ilgili bir araştırma yapmıştım. Araştırmayı da onunla birlikte inceleyelim. Anlattığımız gibi planet dişli kutuları mekanik güç iletim sistemlerinde kullanılan kompakt ve verimli dişli düzeneklerdir. Çok verimli olduklarından ötürü maliyeti fazla oluyor bu sistemlerin. Bu sistemler genellikle yüksek tork aktarımı ve hız düşürme amacıyla kullanılır. Bir kısmı da aslında sonsuz hız düşürücülerine dayanıyor. Temel yapısı 3 ana bileşenden oluşur. Şöyle göstermek istiyorum arkadaşlar. Güneş dişli yani sun gear ortada yer alır ve sistemin merkezinde dönen dişlidir. Şu merkezde dönen dişliye bahsedebiliriz, hatta şu görsel daha uygun olacaktır. Bu güneş dişlisidir arkadaşlar. Tam merkezde yer alır. Diğer dişlilerin dönmesine sebep olur. Dişli oranları görmüş olduğunuz üzere örnek veriyorum 20'ye 5'tir. Ortadakinin dişli oranı 20'dir. Dışarıdakinin dişli oranı 5'tir. Bu daha verimli çalışmasına neden olur.
Planet dişliler, planet gears İngilizce olarak. Güneş dişlinin etrafında dönen birden fazla küçük dişlilerdir. Şu küçük dişlere verilen ad planet gears ya da gezegen dişliler diyebiliriz. Dış güneş dişlisi yani ring gear şu dış kısımda bulunan, yine merkezde bulunuyor fakat planet dişlilere temas eden dişlidir. Gezegen dişlilerini çevreleyen ve genellikle sabit olan dişlidir. Planet dişli kutularının iç yapısı bu şekilde. Şimdi ise avantajlarına bakalım. Kompakt yapı aynı güç iletimi için diğer dişli sistemlerine göre daha küçük boyutludur. Yüksek verim, demiş olduğumuz gibi en başta demiş olduğumuz gibi dişler arasındaki güç aktarımı sırasında kayıplar minimum düzeydedir. Çünkü birden fazla çark var, dişli var. Burada verimler yüksek olduğu için, kayıplar düşük olduğu için verimler de yüksek oluyor ters orantılı bir şekilde. Dengeli güç dağılımı gezegen dişleri yani planet gears yükü eşit bir şekilde dağıtarak daha uzun ömür sağlar. Verimimiz yüksek olduğu için otomatikman ömrümüz de fazla oluyor. Yüksek tork kapasitesi düşük hızlı yüksek tork iletimi için uygundur. Kullanım alanlarına gelecek olursak kısa bir şekilde geçmek istiyorum. Otomotiv endüstrisi, şanzımanlarda ve diferansiyel sistemlerinde, robotik hassas hareket kontrolü için bunlara örnek verecek olursak tezgah eksenleri, CNC tezgahlarında kullanılan eksenler diyebiliriz. Yenilenebilir enerji, rüzgar türbinleri içerisindeki sistemlerde kullanılır. Rüzgar türbinlerinin içerisinde düşük ve yüksek hızlı iletim mekanizması bulunur. Dişler bulunur. Burada kullanılır. Endüstriyel makineler, vinç taşıma sistemleri ve ağır yük ekipmanlarında planet dişli kutuları sonuç olarak hem verimlilik hem de dayanıklılık açısından birçok mühendislik uygulamasında tercih edilen bir seçenektir. Fakat maliyeti fazla olduğu için <clears throat> bazı yerlerde kullanılmıyor. Böyle devam edelim. Burada görseller görmüş olduğunuz üzere Furkan hocamız eklemiş. Şu 90 derecelik durumda başta bahsettiğim gibi bu lineer kısım olarak geçiyor 0 derece. Bu da gördüğünüz üzere dış güneş kısmı, içerideki planet dişlileri ve içerideki iç güneş kısmı olarak adlandırabiliriz burayı. Bir dişli kutusu seçerken aşağıdaki temel faktörlerin dikkate alınması gerekir. Burada 5 tane temel faktörlerimiz var. Bunları inceleyelim. Bir, çalışma modu sürekli veya döngüsel.
2. Dişli oranı NGB. Burada N dediğimiz zaten standart olarak dişli oranı diyoruz. Burada GB dediğimiz ise gearbox, yani dişli kutusu olarak çevriliyor Türkçe'de. 3. Nominal ve maksimum hızlanma çıkış torkları. T dediğimiz zaten tork. 2N ve 2B'de nominal ve maksimum olduğunu gösteriyor. Nominal ve maksimum giriş hızları omega dediğimiz radyan bölü saniye. 2PF'ten buluyoruz hatta bu değeri. 1N ve 1B ise nominal ve maksimum giriş hızları. Beşinci olarak motorla mekanik uyumluluk, mil çapı, civata modelleri ve benzeri. Motorun kullandığımız sisteme uyumlu olması gerekiyor. Konumuzun dışında olacak biraz ama motoru da sürücülerle uygun bir şekilde çalıştırmak gerekir. Gücüne, hızına, torkuna bağlı olarak. Burada bu durum incelenmiş. Motorla mekanik uyumluluk diye. Sistemlerden sonra sonsuz dişli hız düşürücüleri kısmına geçiyoruz. İkinci konumuz olan. Şu şekilde araştırma yapmıştım. Bunu daha sonra anlatayım isterseniz. Öncelikle PDF üzerine değinelim. Sonsuz dişli hız düşürücüleri özellikle AC endüksiyon motorlarında kullanılır. Motorlara kolay montaj için standart boyutlarda mevcutturlar. Şuraya değinmek istiyorum. Servo motorlarda da kullanılıyor bu. Fakat %60 %70'lik olarak AC endüksiyon motorlarda daha çok yaygın. Sonsuz dişli redüktörler standart ve düşük boşluklu backlash yani modellere sahiptir. Düşük boşluklu dediğimiz şu kısım oluyor. Yakınlaştırarak göstermek istiyorum. Dişler arasındaki boşluklar, yani şu backlash dediğimiz kısım ne kadar az olursa o kadar fazla verim ve o kadar uzun ömre sahip oluyor motorumuz. Yıpranması da az oluyor dişlilerimizin. Yüksek şok yüklerini tolere edebilirler ancak diğer dişli türlerine göre daha az verimlidirler. Bu verim %60, %90, %95 olarak değişebiliyor. Yüksek şok yükleri dediği durum ise motorumuzun yani aktüatörümüzün başlangıçta aldığı akım fazla olduğundan ötürü iletim mekanizmasına gelen yük fazla olacaktır. Akım fazla olduğundan dolayı bu durumda daha dayanıklı olması gerekiyor sistemimizin, yani iletim mekanizmasının. Burada tolere edebilirler bu durumu fakat daha az verimlidirler diğer sisteme göre, onu söylemiş. Tek kademeleri olarak 5'e 1, 60'a 1 dişli oranına sahip dik açılı konfigürasyonda mevcutturlar. Bunu başta bahsetmiştim. Şöyle 90 derece olarak dik açılı bir durumda inceleniyorlar. Şöyle araştırmamdan da biraz bahsetmek istiyorum sizlere.
Şurada şöyle bir görsel buldum. Bu YDHN fabrikasının, galiba Çin menşeli bir fabrika, üretmiş olduğu sonsuz dişli hız düşürücüsüne ait bir motor, gearbox nasıl adlandırıyorsak artık. Görmüş olduğunuz üzere 90 derece buradan eksenden giriyor. Üst taraftan yüke bağlanıyor. Bu şekilde işleyen bir hız düşürücüsü. Kendi araştırmamdan da devam etmek istiyorum. Mekanik güç iletiminde kullanılan yüksek hız düşüşü ve tork artışı sağlayan bir dişli düzenek türüdür. PDF'de de bahsetmiştik bu durumdan. Bir sonsuz vida, helisel bir vida ve bu vidaya temas eden bir sonsuz tekerlekten genellikle dişli çark oluşur. Buradan da uçlarını görüyoruz zaten helisel bir vidanın ve dişli çark içerisinde zaten sonsuz tekerlek var. Nasıl çalışır peki bu durum? Sonsuz vida döndüğünde sonsuz tekerleğin dişleriyle etkileşime girer ve döner hareketi iletir. Sonsuz vida tekerleğin yalnızca belirli bir yönde hareket etmesine izin verir. Çünkü ters yönde güç iletimi genellikle mümkün değildir. Kendi kendine kilitleme özelliği olarak adlandırıyoruz bu durumu. Bu özellik özellikle güvenlik gerektiren uygulamalarda bir avantajdır. Daha fazla fabrikalarda kullanılıyor. İşte CNC tezgahlarında olsun, üretim tezgahlarında olsun buralarda kullanılabilir aslında bu durum. Güvenlik gerektiren pres makinelerinde kullanılabilir. Örnek verecek olursak bu aşağıda zaten örnekler var. Avantajlarına gelecek olursak yüksek hız düşürme oranı, yani tek bir aşamada çok yüksek hız düşürme sağlanabilir. Örneğin 1'e 20'den 1'e 300'e kadar oranlar elde edilebilir. Bunlar epey yüksek bir oranlar, 15 kat neredeyse. Kompakt tasarım, görmüş olduğunuz için yekpare bir durumda, kompakt bir durumda. İçerisinde de iyi bir tasarım yapılmış burada GD Force fabrikası. Bu paylaştığım notları, araştırmaları açıklama kısmında bulabilirsiniz. Sizlerle paylaşacağım. Daha detaylı bir inceleme geçebilirsiniz oradan. Diğer dişli sistemlerine göre daha az yer kaplar bahsettiğimiz gibi. Sessiz çalışma bir avantajı olarak sonsuz dişlerin teması düşük titreşim ve gürültüyle gerçekleşir. Kompakt ve yekpare bir durum olduğundan ötürü düşük titreşim ve gürültüyle gerçekleşiyor. Backlash dediğimiz olay aslında buna neden oluyor. Daha az aralık olduğu için dişler arasında daha sessiz çalışıyor. Kendi kendine kilitleme, sistemin tasarımına bağlı olarak sonsuz vida yalnızca bir yönde güç iletebilir. Bu yükün geriye kaymasını önler. Güvenlik gerektiren uygulamalarda bahsettiğimiz gibi bu bizim faydamıza, avantajımıza yarıyor. Dezavantajlarına gelecek olursak, Düşük verim, yüksek sürtünme nedeniyle enerji kayıpları yaşanabilir. Isınma sürekli çalışma sırasında daha fazla ısı üretir. Bu da yağlama ve soğutma gerektirir. Tek yönde çalıştığı için bu durum gerçekleşebilir. Aşınma sonsuz vida ve tekerlek arasındaki sürekli temas aşınmaya neden olabilir. Kullanım alanları asansörler ve vinçler, güvenlik ve yük tutma özellikleri nedeniyle sürekli yük tuttuğu zaman aslında burada aşınma meydana gelir. Bu da verimsiz bir duruma neden olabilir. Konveyör sistemleri, hız kontrolü ve yönlendirme, tekstil makineleri, hassas hareket aktarımı, araç yönlendirme mekanizmaları, örneğin direksiyon sistemlerinde kullanılır. Sonsuz dişli hız düşürücülerine özetle basit tasarımları ve güvenilir performansları nedeniyle birçok sektörde tercih edilen bir çözümdür. Ancak verimliliği arttırmak ve aşındırmayı azaltmak için doğru yağlama ve bakım büyük önem taşır. Bu da bize maliyet getirir. Yorumlayacağımız zaman planet sistemi daha verimli, daha az maliyetli duruyor. Peki son olarak şundan bahsedelim araştırmamın son kısmı olarak. Neden sonsuz dişli hız düşürücüleri kullanılmalı? Sonsuz dişliler genellikle hızı azaltmak için kullanılır. Çünkü aynı etkiyi elde etmek için birden fazla geleneksel dişli takımına ihtiyaç vardır. Sonsuz dişliler daha fazla dişli seti takmak yerine artırılmış bir redüksiyon oranına sahiptir. Bu redüksiyon oranı bize daha az dişli kullanmamıza yarıyor. Bu da onları daha etkili kılar. Evet, mantıklı olarak. Sonsuz dişli üzerindeki diş sayısına ve pinyonda kaç diş bulunduğuna bağlı olarak oran artar. Sonsuz dişler ayrıca geleneksel dişlilere göre daha uygun maliyetlidir. Çünkü daha az bileşene sahiptirler ve mekanik arıza riski de daha düşüktür. Bu da aslında avantaj kısmına giriyor. Onu da avantaj kısmına ekleyebiliriz. Araştırma kısmı bu kadardı. PDF üzerinden devam etmek istiyorum arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi üzere göstermiştim. Uygulamaları burada yazıyor. Bunları paylaşacağım açıklama kısmında daha fazla inceleme şansına sahip olabilirsiniz. Devam edelim. Sonsuz dişli hız düşürücü seçiminde aşağıdaki temel faktörlerin dikkate alınması gerekir. Burada 8 tane temel faktör var. Bunları inceleyelim ve yorumlayalım. <clears throat> Bir, dişli oranı NGB, planet sisteminde de vardı aynı şekilde. <clears throat> N dediğimiz dişli oranı, GB dediğimiz ise gearbox, yani iletim mekanizması ya da işte İngilizce çevirisi olarak vites kutusu olarak da söyleyebiliriz. 2. Kasa boyutu. Kasa boyutu ne kadar küçük olursa o kadar verimli çalışır ve daha fazla uzun ömre sahip olur. 3. Hassasiyet düzeyi düşük veya standart boşluk. Şu backlash dediğimiz kısım devreye giriyor bu kısımda hassasiyet düzeyi olarak.
Evet. 4. Nominal giriş hızı omega GB. Omega dediğimiz zaten radyal bölü saniye hızımız, açısal hızımız. GB gearbox'ın açısal hızı nominal. 5. Giriş beygir gücü ve ya çıkış torku. 6. Aşırı asılı yük FOHL, güç aktarım organları tarafından iletilen tork nedeniyle şafta uygulanan bükülme kuvveti, radyal kuvvet. Aşırı asılı yük örnek verecek olursak vinç sistemlerinde bir yükü sabit bir şekilde havada tutabilmek için aşırı asılı yük sisteminde kullanabiliriz. FOHL kısmı burada devreye girer. Hizmet faktörleri SF 8. Mekanik uyumluluk, buna da bahsetmiştik. Kullanılan sisteme uyumlu olması gerekiyor. Bağlı olduğu sürücüye ve bağlı olduğu yüke uyumlu bir şekilde çalışabilmesi gerekiyor. Uygulama için gerekli tork hareket profilinin ve aktarma organlarının analiz edilmesiyle elde edilir. Servis faktörleri, döngüsel çalışma, yük özellikleri ve termal koşullar gibi çeşitli operasyonel faktörler dikkate alınır. Bu tür koşullar redüktörün performansını ve ömrünü olumsuz etkilediğinden servis faktörleri hesaplanan değerlerle çarpılarak uygulama için gerekli torkları ve beygir güçlerini arttırmak veya düşürmek için kullanılır. Birazdan göreceğiz. Gerekli hesaplamalar yapacağız. Oralarda gerekli yorumları yapacağız. Ayarlanan değerler vites kutusu seçim sürecinin geri kalanında kullanıldığından bu ayarlanan değerlere bazen tasarım, beygir gücü veya beygir torku adı veriliyor arkadaşlar. Önemli bir husus dişli kutusunun motora ve tahrik edilen yüke nasıl monte edildiğidir. Az önce bahsettiğimiz gibi burada uyumluluk kısmı vardı. Uygun bir şekilde monte etmemiz gerekiyor. Uygun bir yüke, aşırı olmayacak bir yüke diyebiliriz aslında. Monte edilmesi gerekiyor. Seçenekler arasında dişliler, kasnaklar, esnek kaplinler ve doğrudan tahrik için içi boş delikler, delikli çıkış mili yer alıyor arkadaşlar. Yük bir dişli veya makaraya bağlandığında aşağıda gösterildiği gibi zincir veya kayışın çekilmesiyle dişli kutusu miline radyal bir kuvvet uygulanır. Burada görmüş olduğunuz gibi esnemiş, radyal kuvvet uygulanmış. Bu genellikle radyal yük yani FOHL olarak adlandırılan bir bükülme kuvvetidir. Bu bükülme kuvveti dediğimiz gibi vinç sistemlerinde daha fazla karşımıza çıkıyor. Buradaki gearbox kayışımız esnemiş FOHL nedeniyle. Bu verimsiz bir duruma örnektir ve sistemin ömrünü azaltır.
Buradaki hesaplamalarımıza gelecek olursak radyal yük şu şekilde hesaplanır. FOHL eşittir T çarpı KLF bölü R. Bu değerler nedir peki? Onları yorumlayalım. T şaft üzerindeki tork, R kasnağın ya da dişlinin yarıçapı, KLF dişli kutusu kataloğunda yükleme koşulu için belirtilen radyal yük faktörü. Bu bir sabittir aslında. Standart bir durumdur. Katalog üzerinde yazar. Yük faktörü olarak inceleyebiliriz. Redüktör milinin yük miliyle yanlış hizalanması herhangi bir kasnak veya dişli olmadan bile aşırı yüklenmeye neden olabilir. Evet, doğru bir şekilde hizalamamız ve yerleştirmemiz gerekir. Kataloglar her dişli kutusu ailesi için izin verilen maksimum asılı yükü belirtir. Katalogda dediğimiz gibi KLF durumları oluyor. Bunları dikkatli inceleyip dikkatli tasarlamamız gerekir. Radyal yük çapın arttırılmasıyla kasnağı redüktör kasasına daha yakın monte ederek ve esnek kaplinler kullanılarak azaltılabilir. Esnek kaplin neden kullanacağız burada? Buradaki beltin fazla esnememesi için verimsiz ve ömrün az olduğu bir durumla karşılaşmamak için esnek kaplinler kullanırız. Hesaplamalarımıza devam ediyoruz. Dişli kutusu katalogları beygir gücü yani HP, horsepower diğer adıyla değerlerini verir. Giriş ve çıkış beygir güçleri şu şekilde hesaplanabilir arkadaşlar. Giriş horsepower yani HP, çıkış HP'si. Burada ne yapmış arkadaşlar? Giriş torku çarpı giriş hızı, açısal hızı bölü 63.000, bu bir sabitimiz. Burada da T out yani çıkış torku çarpı omega out yani çıkış açısal hızı bölü 63.000 yapmış. Burada da bahsetmiş bu durumdan. LB inç cinsinden giriş ve çıkış torku. Omegalarımızın giriş çıkışları RPM cinsinden olacak. Buraya dikkat edelim. 63.000 ise bizim için bir sabit. Bu kataloglarda HP in ve HP out belirtilir. Ancak dişli kutusunun verimliliği, verimlilik şu şekilde gösterilir. Nü tarzında bir harf. Nü NGB yani gearbox belirtilmez. Bu verimliliği zaten biz hesaplarız. Verilen değerleri hesaplarken hesaplamamız sonucunda. Bu durumda verimlilik şuradan bulunabilir. Dediğimiz gibi HP out bölü HP in yaparız. Bu durumda verimimiz ortaya çıkar. Konumuzun son kısmı olarak son olarak dişli kutusunun giriş ve çıkış torkları şu şekilde ilişkilidir. Çıkış torkumuz eşittir gearbox'ın yani iletim mekanizmasının verimi çarpı giriş torku çarpı Dişli oranımız, iletim mekanizmamızın dişli oranı. Buradan ise T out kısmı gösterilir. Benim anlatacak kısmım bu kadardı arkadaşlar. Elektrik tahrik sistemlerinin bu 9. ünitesini anlatmış bulundum. Aklınıza takılan, kafanızı çeldiren bir durum olursa yorum kısmına yazabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olurum. Sürçülisan ettiysek affola. İyi günler diliyorum herkese.